Kapatma sakın, tamam mı? Yalnız benimle konuştuğun anlaşılmasın. Git oraya diyeceksin ki Bebeksi Hıdırcan'a geldim diyeceksin, tamam mı aşkım?
Hıdırcan.
Bebeksi Hıdırcan de bakayım.
Bir daha söyle.
Bebeksi Hıdırcan.
Binadakiler biliyor mu senin bu işi yaptığını?
Yok aşkım yok ya. Sen sadece güvenliğe öyle söyleyeceksin.
Tamam.
Sen kapatma ama telefonu, açık kalsın hadi.
Tamam.
Sesini duyalım hadi.
Selamünaleyküm. Reis ben Bebeksi Hıdırcan'a geldim.
Bebek?
Bebeksi Hıdırcan.
Bebeksi Hıdırcan.
Aynen.
Kardeş demin de aynı birisi geldi.
Yok oğlum ben tanımıyorum. Beni şu anda kendisi çağırdı. Su getirdim ha.
Kaç versene az şu telefonu. Alo. Alo.
Ya dayı gene mi sen ya?
Sen kimsin kardeşim?
Ya ne bileyim, numaramı dağıtmışlar siteye, deminden beri arayıp duruyorlar. Bunlar sapık mıdır nedir ya? Bıktım ya, Allah belalarını versin.
Kardeş bak ikinci kişiyi gönderiyorsun.
Ya ben niye göndereyim? Ben niye göndereyim kardeşim? Arayıp duruyorlar ya.
Adam elinde su getirmiş diyor ki bebeksi Hıdırcan. Senin adın nedir?
E tamam, al işte, al işte suyu kullan orada, hiç sabaha kadar işin ne kardeşim ya? Beni aramayın kardeşim böyle şeyler için lütfen ya.
Kardeşim ben aramıyorum, beni deli etme, tamam mı? Sen nereden geliyorsun abi?
Bana
Su getirdim.
Nereden geliyorsun?
Bizim yukarıda.
Yukarıda dediğim Palmiye Market'ten mi? Hangisinden?
Yok. İleride tekel var. Tekelin oradan geliyor.
Tekel'in oradan geliyorsun. Kardeş buraya senin adınla gelen birkaç kişi oluyor. Bundan sonra artık nereye atmışlarsa sitesini bilmiyorum. Ya sen benimle dalga geçiyorsun ya da
ya atmışlar porno sitesine yok kardeşim, niye dalga geçeyim, benim işim gücüm yok, bu pisliklerle mi uğraşacağım ya?
peki bir şey soracağım. Sana nerede oturduğunu söyledi mi? Sana söylemiyorum hocam.
Yok evet burada.
Hangi blokta dairede oturduğunu söyledi mi?
Bilmiyorum.
Sana hangi blokta dairede oturmadığını söylediğine adama nasıl su getiriyorsun hocam?
Mal işte, geri zekalı.
Tamam hocam ben kapatıyorum.
Aynen hocam, al kov iti kov, dövün. Dövün pezevengi, bir daha bulaştırmayın öyle yerlere.
Aynı kişi değil, aynı kişi değil.
<laughs>
Senin şeye kim getirmişse atmışsa numaranı, bu ikinci kişi gelen, haberin olsun. Tamam?
Ya daha çok gelecek.
Bilmiyorum, daha çok gelirse bundan sonra polis emniyetle uğraşırlar.
Ulan dur, emniyeti karıştırma, dur karıştırma emniyeti. Vallahi dağıtmışlar numarayı. Manyak mısınız nesiniz amına koyayım ya. Ya sana bir şey söyleyeyim mi reis? Orada bir şey vardı. Neydi onun adı? Ebu Bekir. Ebu Bekir orada mı çalışıyor mu?
Yok.
<laughs> Oldu herhalde büyük ihtimal, haklısınız. O surat orada durmaz zaten. Şimdi şöyle bir şey var reis. Vallahi billahi ben bu adamı tanımıyorum bak. İnancın olsun. Numaram dağıtılmış kardeşim.
Tamam, tamam.
Tamam.
Adam telefonu istiyor. Tamam hadi.
Ver telefonu, ben onunla konuşacağım. Özel bir şey konuşacağım. Ver bana.
Ah. Kardeşim bu adıyla gelen bu bebek Sedircan mı? Böyle bir ad olmaz zaten. Böyle bir adla gelen kimse bir daha gelme. Tamam.
Tamam baba. Kaçıncı blok?
Gelme, gelme.
Reis benim suyu bırakmam lazım ama.
Kardeşim suyu gelecek.
5 dakika suyu bırakayım çıkayım ya. Bak bana su getir dediler. Ben şimdi oradan buraya kadar boş mu geldim?
Suyu bırakıp çıkacağım.
Almış.
Reis su siparişi verdiler bana. Ben suya para verip geldim.
Siparişini kim verdi? Sana daire blok söyledi mi? Sen çık, nereye çıkacaksın?
Hayır su getir dedi. Güvenliğin orada adresi şeyi vereceğim dedik. Oturduğum katı bloğu diye.
Öyle şey olmaz. Ben seni alamam. Sen bana adres şey söyleyeceksin. Daire.
Sen hangi blokta oturuyorsun?
B blok.
B blok.
Hala sana blok mu söylüyor? Lan benimle ayrı konuşuyor, seninle ayrı konuşuyor. Bak onun... Kardeş söyle ona, emniyette şu an
Ulan dur dur dur. La bana bak dur karıştırma. Bana bak Abaza çık la oradan.
emniyet doğru.
La dur emniyeti karıştırma. Tamam ben kapatıyorum. Bana bak Abaza. Pişt.
Tamamdır.
Lan.
Alo.
Fatih Bey,
Ya tamam çık oradan çık la bırak şimdi muhatap olma. Çık oradan çık. Ulan çık.
Su ne olacak?
Ulan bırak suyu pezevengin çocuğu çık götüme girecek benim amına kodumun oğlu çık oradan sapık orospu çocuğu.
bana sıcak geçmesin.
Tamam tamam dayı sen çık aradan.
Ara reis ara.
Ne?
Tamam.
Ve gel kapat ileriye git az ileriye gel az ileriye ben sana bak ne vereceğim gel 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 bebeğim gel. <laughs> Gel lan çık oradan çık pezevenk çık.
Nereye? Lan çıktım senin ananı sikerim.
<laughs>
Ben dalga mı geçiyorsun yeri buraya kadar?
Orospu çocuğu göt için canından olacağım. Hapse atacaklar bizi. Geri zekalı. Amına kodumun sapı. Kaç para verdin lan suya?
Sen neredesin ki?
Ananın amındayım orospu evladı.
Senin ben ara dedim polisi. Şimdi arıyor ki polisi.
Oğlum sen de göt altına gidersin. Sen niye benim siteden numaramı buldun? Siteden numaramı niye buldunuz?
Hiç sıkıntı yok.
Ulan 5 lira için polise verilir mi orospu çocuğu? Manyak mısın sen?
Versin. Ben şimdi numaranı da bırakıyorum güvenliğe gidip.
E ben de senin ananı sikerim. Ben de senin davacıyım. Niye arıyorsun beni? Hadi gidelim polise gidelim.
Sen çık gel amına koydum bunu. Çık.
Tamam geliyorum. Bekle orada 5 dakika oradayım orospu evladı. Eğer ben de seni ikinci bir yumrukta bayıltmazsam adam değilim tamam mı?
Kesin mi? Benim yanımda polis var ama şu anda bak polisin önünde duruyorum gel.
Dur lan dur. İspiyoncu orospu çocuğu. Polisi karıştırma dur.
Gel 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 hadi gel.
Lan dur polisi karıştırma.
Memur bey bakar mısın?
Ananı sikim memur bey bak.